Modanın mekan, mekan gezegeni David People Cafe Food. Kütahya'ya yeni bir soluk kazandıracak, sosyal yaşamın merkezi olacak David People Cafe çok yakında siz değerli Kütahyalılarla Atatürk Bulvarı'nda buluşuyor. İddialı tasarımı, geniş menüsü ve hızlı servisiyle gönüllerinizi ve damağınızı fethetmeye geliyor. David People, Kütahya'ya hizmet sektörüne dinamik ve yenilikçi bir anlayış getirecek. Aktaş Evleri ikinci etap satışlarında ev almak isteyenler üç artı bir daireler sizleri bekliyor. Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi beş Taksim bir, Kütahya. Telefon sıfır iki yüz yetmiş dört iki yüz yirmi üç on beş doksan altı. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya.
Milletimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve milli birliğini temsil eden kişiyi ilk defa kendisi seçiyor. Bu tarihi bir olaydır. Halkımızın doğrudan söz sahibi olacağı yeni dönem Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aynı zamanda eski Türkiye ile yeni Türkiye arasındaki son hesaplaşma da yapılacaktır. Bu seçim değişim, demokrasi, açıklık, refah iradesiyle tutuculuk, vesayetçilik, kapalılık ve ekonomik oligarşi odakları arasında yapılacak bir seçimdir. Cumhurbaşkanlığı şimdiye kadar seçimle iktidara gelemeyen kapalı vesayet odaklarının seçimle iktidara gelen milletin temsilcilerini kontrol altında tutma makamı olarak işlev gördü. Şimdi halkın seçtiği Cumhurbaşkanı her türlü vesayetin ve kirli işbirlikçi çetelerin tamamına dur diyecek. Bu vesayet odakları Cumhurbaşkanlığı makamını ellerinde tutmak için her seçimden önce, her Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce ülkemizi karıştırmak adına her türlü oyunun içerisine girmişlerdir. Milletin iradesine engel olmak için darbeler yapılmış. bin dokuz yüz altmış darbesi, bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası, bin dokuz yüz seksen darbesi, yirmi sekiz Şubat askeri darbesi, yirmi yedi Nisan e-muhtırası, Cumhur'un başkanının seçmesini engellemeye yönelik teşebbüsler olarak tarihte yerini almıştır. Geçen sene bu zamanlar planlanan ve uygulamaya konulan çeşitli oyunlar, gezi olayları, on yedi Aralık ve yirmi beş Aralık darbe girişimleri, hedefi Cumhurbaşkanlığı seçimi olan kirli senaryolardır. Tabii herkesin bir tuzağı var, onların bir tuzağı var, onların bir hesabı var ama onların karşısında da Allah'ın bir tuzağı var, Allah'ın bir hesabı var.
Millet olarak on Ağustos Pazar günü seçimleri ikinci tura bırakmadan ilk turda Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı seçerek eski Türkiye ile hesabımızı göreceğiz. Teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, amacımız iki bin yirmi üç yılında, yani Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında şu dört temel hedefe ulaşmaktır. Demokrasiyi daha da geliştirmek, siyasi ve toplumsal normalleşmeyi sağlamak, toplumsal refahı daha da yükseltmek ve dünyada öncü ülkelerin arasına girmek. Ne mutlu bize ki bu hesaplaşma esnasında tarafımızı, tavrımızı net bir şekilde ortaya koyduk. Yeni Türkiye'yi inşa etmek için bir anne şefkatiyle, bir baba hassasiyetiyle gece gündüz demeden çalışıyoruz. Yeni Türkiye güçlü, büyük ve öncü Türkiye olacaktır. İşte böyle önemli bir seçimin arefesindeyiz.